2020 Survivor finali ardından Acun Ilıcalı tarafından TV8 ekranlarına gelecek diziyi duyurmuştu. Dizi geçtiğimiz gün MasterChef ardından izleyicisiyle buluştu. Çokça beğenildi ve sosyal medyayı adeta salladı. Dizinin konusu ise daha öncesinde Doğduğun Ev Kaderindir ve İstanbullu Gelin gibi uyarlama yapımları kazandıran Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun bir başka romanı Madalyonun İçi, Bir Psikiyatrinin Not Defteri adlı kitabından uyarlandı. Cuma günleri ekrana gelen psikolojik tedavi için başvuran hastaların hikayelerini bize anlatan dizide birden fazla hikaye görmemiz mümkün. Henüz ilk iki bölümünde bizi içine çeken hikayelere tanık olduk. Belli ki dizinin ilerleyen zamanlarda birçok hastanın davranış ve duygu çözümlemesini yaparken kendimizden birçok parçada bulacağız. Diziye ilham olan kitabın yazarı Gülseren Budayıcıoğlu 1947 yılında Ankara'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini TED Ankara Koleji'nde tamamladıktan sonra 1966'da Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girdi. Tıp öğrenimi sırasında 1968 yılında yayına başlayan TRT Televizyonu'nun açtığı spikerlik sınavını kazanarak TRT'ye kadrolu spiker olarak atanmış ve bu kurumda 5 yıl boyunca spiker ve Türk müziği programlarında sunucu olarak görev yapmış. 1972'de Tıp Fakültesinden mezun olmuş ve TRT'den ayrılıp Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri bölümüne asistan olarak girmiş. 5 yıl sonra da uzman olmuş. 1982 yılında üniversitede doçent olmak üzereyken tercihini hocalıktan değil doktorluktan yana yapıp üniversiteden ayrılmış. 23 yıl Ankara'da serbest hekim olarak çalışan Gülseren Budayıcıoğlu, 2005 yılında yine Ankara'da en büyük hayalini gerçekleştirerek Türkiye'nin ilk ve tek psikiyatri merkezi olan ve ülkemizdeki her kesimden insanın başvurabileceği özel Madalyon Psikiyatri Merkezi'ni kurmuş. 2011 yılında ilk baskısı çıkan Hayata Dön dizisi İstanbullu Gelin ismiyle televizyona uyarlanmış. Son olarak Camdaki Kız kitabı ise Doğduğun Ev Kaderindir dizisine ilham kaynağı olmuş. Şimdi de Madalyonun İçi, Bir Psikiyatrinin Not Defteri adlı kitabı Kırmızı Oda ismiyle karşımıza çıkıyor. Yapımcılığını Onur Güven Atam'ın yaptığı dizide yönetmen olarak görevi Cem Karcı üstleniyor. Kitabın içeriğini senaryoya uyarlayan ise Banu Kiremitçi Bozkurt. Dizi ise birçok farklı insanın geçmişini ve hikayesini anlatacağı için bolca konuk oyuncu bulunacak. Ama bir kemik kadrosu var. Bu kemik kadroda ise Binnur Kaya, Burak Sevinç, Halit Sarı, Kültür Şahin, Tülin Özen, Baran Erarslan ve Meriç Aral var. İlk bölümde konuk oyuncular olarak ise Evrim Alasya, Hande Doğandemir ve Salih Bademci'yi gördük. Diğer konuk oyuncuları görmek içinse önümüzdeki bölümleri beklemek zorundayız.
Bu diziyle her hayat hikayesinin altında yatan acılar, sevinçler, mutluluk ve hüzünler izleyicilerin önüne getirilmeye başlandı. Dizinin ilk bölümünde Meliha, Mehmet ve Nesrin'in hikayesi izleyiciyle buluştu. Meliha karakterinin çocukluğunda yaşadığı acı ve yaşamı boyunca yaşadıkları ekran başındakilere hüzün yaşattı. Bankacı olan Nesrin ve eşi Mehmet'in hikayesi ekranlara getirildi. Sosyal medyada yapılan yorumlarsa birbirinden farklılık gösteriyor. Kimi izleyiciler Müge Anlı üzerinden yapımı eleştirdi, kimileri ise uzun süre devam edebilecek bir proje olduğunu ve çok beğendiklerini yazdı. Hayatın içinden bugüne kadar konuşulmamış, konuşulamamış ne varsa Kırmızı Oda'da ortaya çıkacak sloganıyla yola çıkan dizi her cuma TV8 ekranlarında yayınlanıyor. Ekran macerasına 4 Eylül'de başlayan Kırmızı Oda'ya konuk oyuncular da dahil oluyor.